Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü projemiz Derby Stars. Evet, önce bir trailerını izleyelim projenin, bakalım neymiş arkadaşlar. Buradan birinci trailer'ı açacağım. İkinciyi de açacağım sizler için. Evet. Sanırım biraz anlamışsınızdır arkadaşlar. Açayım, yani görüntü kalitesi açısından çok güzel grafikler falan. Mükemmel. Bu gördüğünüz gibi Derby Stars arkadaşlar. Şimdi gelelim şöyle bir kısaca göstereyim size ben. Hatta şöyle bir öncelikle white paper'a geçelim. Sizlere projeyi tanıtayım. Arkadaşlar, Derby Stars bir Metaverse Racing, yani yarış oyunu. Bu yarış oyununda arkadaşlar player'lar, yani bizler, oyuncular atları çiftleştirebiliyoruz, büyütebiliyoruz, yapılar yapabiliyoruz, kurabiliyoruz ve trade yapıyoruz oyunun içerisinde. Oyunun içinde atlarımızı eğitip tabii ki de yarışlara katılıyoruz arkadaşlar. Bu yarışları kazanmamıza göre de belirli ödüller kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi şöyle bir başladığı zaman reward kısmı race'lerden geliyor arkadaşlar. Train'den, yani at traininginden de geliyor. Bu reward'larla, yani token'ıyla breed yapabiliyorsunuz. Breed'den sonra train, race, bu şekilde devam ediyor. Bunları satabiliyorsunuz. Dunk arkadaşlar bu arada. Main token'ımız Duna yani. Buradan da trade yapabiliyorsunuz. Yani atlarınızı vesairesini, bunların hepsini Dunk üzerinden satabileceksiniz arkadaşlar. Derby Stars bir play to earn oyunu gördüğünüz gibi. Burada daha demin de bahsettiğim gibi turnuva yarışları olacak arkadaşlar. Atınızı geliştireceksiniz. NFT'ler breeding denecek, yeni işte at NFT'leri çıkaracaksınız bunları breeding yapıp gibi gibi farklı rarity'lerde atlar çıkarabileceksiniz arkadaşlar. Derby takımına geldiğimiz zaman 2021'de Sean'la başlayan liderin projesi Sean yani arkadaşlar. Haziran ayında başlamışlar. Bayağı tecrübeli bir kardeşimizmiş Sean, gördüğünüz gibi. Mobil üzerindeki horse Racing game'ler üretmiş daha öncesinde. Burada baktığımız zaman Sean bu grubu yönetiyor. Şu anda burada takımı ben size göstereyim arkadaşlar. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28 kişilik bir takımımız var. Bu takımın içerisinde birçok developer var. Birçok işinde tecrübeli insanlar var. Gördüğünüz gibi 9 kişi. Sadece 9 kişi bu arada technical director ve art direktörüymüş. Bunları bizim önümüze sunan onlarmış ve lead server programmer varmış 9 kişi de. Arkadaşlar, bu takımı Seul'da, Kore'de çıkan bir takımmış. Yani Kore bazlı bir oyun oynayacağız. Şöyle bir roadmap kısmına gelelim. 2021'de bunları yapmışlar. Şu anda 2022 Quake 4'teyiz. Yani Token Generation, QA Progress, Breeding Launch ve Alpha Build Launch ve PvP Race'ler gelecek 4'te arkadaşlar. Şu an Quake 3'teyiz ve Polygon üzerinde de oynanabilecek bu oyun. Polygon'a entegre ediyorlar ve official trailer'larda zaten daha demin izledik, çıktı. Şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar, 2023'ün Quake 2'sinde sanırım tam anlamıyla bir oyun oynayabileceğiz diyebilirim sizlere. Burada mobil versiyonu da çıkacak diyor 2023'ün ikinci Quake'inde, çünkü ikinci çeyreğinde. Yani önümüzde çok kaliteli bir proje var arkadaşlar. Official linklerini burada vermişler. Twitter'larına bir göz atmak gerekirse şöyle bir bakalım. Twitter'ları 76 bin takipçili, takip almayı unutmuyoruz. Gördüğünüz gibi burada trailer yayınlamışlar 22 Eylül'de. Burada çekilişler yapıyorlar. Discord, Telegram'da da ayrı çekilişler yapıyorlar arkadaşlar. Bunlara da katılmayı unutmayın. Peki oyun nasıl olacak arkadaşlar? Gördüğünüz gibi atlarınız breeding yapabileceksiniz. İşte XP kasılacak, yemekler olacak, carrot token olacak. Bu carrot token'la yemek yedireceğiz. Run token olacak. Gördüğünüz gibi PvP'si olacak oyunun. Şöyle run ve carrot token'ımız var. Gördüğünüz gibi run token bizim governance token'ımız arkadaşlar. Artık governance token'ın ne olduğunu çoğunuz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Run token'ı breeding ve crafting kısmında kullanacakmışız. PvP race turnuvalarından elde edilecekmiş arkadaşlar ve governance token'ımızmış. CRT yani carrot token'ımız da utility token. Yani bunu da arkadaşlar PvP ve PvE'den kazanacağız. Bunları da breeding, crafting ve food kısmında kullanabileceğiz arkadaşlar. Şöyle geldiğimiz zaman training kısmına gördüğünüz gibi stadyumlar var belirli ve bunların da belirli tabii ki ücretleri var. Stamina da götürüyor bunlar. Belirli bir stamina götürüyor. Atlar bu şekilde görünecek oyunda. Yani buradan bunu trading ettiğiniz zaman arkadaşlar bir stamina harcayacak. Bu staminanın da tabii ki olması gerekecek. Şimdi şöyle bir bakalım devam eden kısımlara. Bakın mesela speed için mini game olacak arkadaşlar. Atınızın hızını arttırmak, gücünü arttırmak, canını arttırmak gibi böyle özellikler olacak. Şurada gördüğünüz gibi eksi 25 yazıyor şuralarda. Bunları yaptıkça atımız arkadaşlar ne olacak? Daha da güçlenecek. PvE turnuva race'lerimiz olacakmış PvP haricinde. Bu PvE ne demek derseniz PvE yapay zekaya karşı oynamak arkadaşlar. Bu yapay zekaya karşı oynadığımız turnuvalarda da gördüğünüz gibi eğer ki kazanç elde edersek bunlardan belirli puanlar alacağız. Belirli tokenlar kazanacağız. Track and Stadiums kısmına gelelim. Bu trackler şöyle yollar mesela. Şuralar stadyumlar arkadaşlar. Bunlar information provided within the stadium. Bu stadyumlarda arkadaşlar rank sistemi olacak. Bu rank sistemine göre belirli yine ödüller dağıtacaklardır diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. It's possible to check. Ayrıca arkadaşlar gördüğünüz gibi burada özellikleri olacak.
Bizim atlarımızın belirli özellikleri kullandığımız zaman atların yarışta işte daha hızlı skill, daha demin hatta trailer'da göstermiştim. Skill'i bastı, öne geçti mesela. Bunun haricinde de atlarımızın debuffları da olacak arkadaşlar. Eğer ki atımız yaralandıysa, örneğin burada kemik kırığı var veya enerjisi düşük gibi, bunlar olduğu zaman da bize bunlar yansıyacak. Yani tamamen gerçeğe dayalı bir oyun yapmışlar. Breeding sistemine geldiğimiz zaman arkadaşlar iki tane atı breed yapıyorsunuz ve belirli bir şekilde size genetik formülleri de var bunların. Gelecekte oyun çıktığında zaten bunları size gösteririz. Genetik formülleri, breeding kısmı ne yapabileceğiz? Breeding fee'leri de olacakmış gördüğünüz gibi. Breeding cost'u, total cost'u, hem breeding cost diyor, breeding fee cost hem de application fee alacakmış bizlerden. Breeding fee kısmında da arkadaşlar yine CRT ve RUN token kullanacakmışız. Ama bu atların yine dediğim gibi arkadaşlar 120 gün, 5 gün sürüyormuş bu arada yeni bir atın doğması. Bu atların bir genetik formülü olacakmış. Örneğin arkadaşlar rarity sistemine dayalı olacak bu. Unique horse'lar hariç arkadaşlar hepsi birbiriyle çiftleştiği zaman birbirine yakın. Mesela nedir işte rare ile rare çiftleştiriyorsunuz. Rare çıkma olasılığı daha yüksek. Rare ile uncommon çiftleştirdin, rare çıkma olasılığı daha düşük gibi olabilir arkadaşlar. Renting sistemi olacak burada, atlarınızı kiralayabileceksiniz. NFT'lerimiz üzerinde baktığımız zaman NFT'lerimizde arkadaşlar horse NFT'miz var gördüğünüz gibi. At NFT'miz olacak tabii ki. Rarity'si var bunların da. Gördüğünüz gibi statüleri de olacak. Ruh olacak arkadaşlar. Soul NFT'miz olacakmış. Bu NFT'miz arkadaşlar iki atı çiftleştirdikten sonra bu NFT'yi elde edecekmişiz arkadaşlar. Bu NFT'de dediğim gibi 120 gün sonrasında size bir tane yeni doğmuş at verecek arkadaşlar. Burada Soul NFT'de de gördüğünüz gibi bakalım daha ekstra bir özelliği var mı? Rare Body Parts each parent has. Bunları arkadaşlar Derby Stars'ın içinde training programda veya race turnuvalarda kullanılamazmış kendisi diyor. Bu sadece arkadaşlar training modunda, breeding kısmında olacakmış. Bunlar şeylerde, marketplace'inde, oyunun marketplace'inde satabilecekmişiz. Yani bu Soul NFT'lere bakarak örneğin bir rarity sistemini gözümüzün önüne serecekler. Zaten örnekleri çıktığında yaparız. Rare Soul NFT'si parçaları diyor. Bunlardan alırsak eğer ki atımızın, örnek veriyorum rare istiyorsak rare çıkmasının daha da kolaylaştırırız. Bunlar da yavru atlarımız gibi görünüyor bu arada. Foals can be hatched into foal after, okay. 5 gün sonrasında arkadaşlar foal elde edebiliyormuşuz bu arada. 72 saat geçtikten sonra foal'lar doğuyormuş ve otomatik olarak diyor Grown House'unuza geçiyormuş arkadaşlar. Burada puanlar kazanabiliyorlarmış. It will be possible to breed. Breed yaparken de bu puanları kazanmak mümkünmüş bu arada. Burada foal'lar arkadaşlar bizim atlarımızın belirli özelliklerini ortaya çıkaracaklarmış. Yani daha demin yine diyorum trailer'da izlediğimiz gibi şeyler arkadaşlar. Ve diyor ki foal büyüdüğü zaman görünüşü değişiyor diyor arkadaşlar. Fur with the player eyes until 72 saat içerisinde göreceğiz. Bu büyümeyi de görebilecekmişiz bu arada. Transformasyonunu diyor.
Yani küçüklükten, bebeklikten büyüyene kadarki kısmını biz görecekmişiz arkadaşlar. Çok güzel şeyler bizi bekliyor yani. Land kısmında bir veya horse release kısmında bize bir örnek vermemişler. Jokeylerimiz olacakmış arkadaşlar. Bu jokeylerimiz 8 body part'tan oluşuyor. Saç, yüz, eyes, gözler, üst beden, alt beden, eller ve ayakkabılar gibi. Bunları da jokeylerimizde kullanacağız arkadaşlar. Skill kısmına geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi special skill ve common skill'lerimiz olacak arkadaşlar. Derby Star'ın içerisinde 500 kadar skill varmış. Yani 500 tane skill'imiz var arkadaşlar oyun içinde. Bunları gelecek zamanda görürüz zaten. Birisi Self Constitution buff, birisi Compare Constitution buff, Arena Constitution buff, HP Recovery ve debuff arkadaşlar. Bu debuff işte kötü özellikleri siliyor. HP Recovery HP'nizi arttırıyor. Arena kondisyonu işte arenada daha çok gücünüzü arttırıyor. İşte skill'lerinizin triggerlanmasını sağlıyor gibi. Special skill'lere geldiğimiz zaman da 5 farklı special skill demiş burada. Which are divided into 5 tip special skill varmış arkadaşlar. Bunlar da işte speed'inizi arttırabilecek. Bakalım başka bu rüzgar efekti verebilecek special skill'lermiş. Body partları güçlendirecek special skill'lermiş. Bunları göreceğiz. Item kısmına geldiğimizde de gördüğünüz gibi food var arkadaşlar. Bu foodlarla ne yapıyoruz? Atlarımızı besliyoruz ve XP kazanıyorlar. Aksesuar ve cloth'lar daha gelmemiş. Crafting daha bir bilgimiz yok. Title ile alakalı bilgimiz yok. Şu anda Marketplace ile alakalı da bir bilgimiz yok arkadaşlar. Marketplace'imizde aslında platform fees'te bize birazcık bilgi vermiş. Burada arkadaşlar farklı tiplerde seçebileceğiz NFT'leri. Bunlar için auction'lar oluşturabileceğiz. Satış auction'ları oluşturabileceğiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Marketplace fee'leri daha sonrasında açıklanacak demiş. Tokenomic kısmına geldiğimiz zaman da burada yine bize bir tablo vermişler. NFT burn işte ticket verecek bize. Bu ticketlarla item craft edebileceğiz. Breeding'de horse yapabileceğiz. Food'ları XP için kullanacağız atımıza. Atımızı PvP'ye yollayacağız. Point kazanacağız. Run token ve CRT token diye bilgisini vermiştik arkadaşlar. Şöyle bir aşağıya inelim. Gördüğünüz gibi şu governance token, şu da play to earn token, CRT token yani Carrot token bizim play to earn token'ımız olacak. Run token da governance token'ımız olacak. 500 milyon adet run token'ımız var arkadaşlar. Baktığımız zaman şuralarda bakalım run token'ın. Burada da yani anlatmak istediği şey IDO PvP kısmından Run token elde edebilecek arkadaşlar. Gameplay kısmından bunu elde edebileceğiz. Ekstra olarak PvP Racing, Breeding ve Item Crafting kısmından DAO pool'umuz olacak. DAO nedir? Bunu da anlattık daha önce defalarca kez. Sizler oyunun gidişatını belirliyorsunuz arkadaşlar. Reward pool'a gidecek. Derby Stars player'larına game reward olarak verilecekmiş. Burada da arkadaşlar allocation'dan bize bahsetmiş. 25 milyon, şöyle bir bakalım, 5 milyar adet var demiştik. 25 milyonlu marketing liquidity arkadaşlar. 50 milyonlu private sale'e, 90 milyonlu gaming'e, 100 milyonlu staking'e, 85 milyonlu ekosisteme, 50 milyonu reserve'e ve 100 milyonu da team'e ayırmışlar arkadaşlar. Milyar dedim demin, özür dilerim. Milyon, 500 milyon tane token'ımız var. Game issues kısmına geldiğimizde burayı da geçiyorum. Bu oyunun gidişatı işte ne kadar artacağı vesaire bunlarla alakalı. Ekosistemin büyümesiyle alakalı da yine burada kendilerinin yaptığı hesapları paylaşmışlar. İstiyorsanız girip buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Coin FAQs kısmından da partnership'i görebilirsiniz. Bunun haricinde şu anda arkadaşlar bir bedava mint event'ı geliyor. Bakın, bedava. Bu nedir arkadaşlar? Bunun içerisinden bir adet unique horse NFT, unique yani en iyisi, 199 tane rare, 800 tane de starter pack NFT'si gelecekmiş. Peki bunu nasıl kazanacağız arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Bakın, bu unique, bu rare, bu common, bu da food kutusu. Bunu nasıl kazanacağız arkadaşlar? Ayın 11'inde, November 11'de winner list açıklanacak. 1000 tane free mint olacak. Public'i açıklanacak sonrasında. Buradan almayan, free kazananlar varsa public'ten alabilecekler ve mint price'ı bedava arkadaşlar. Ne zaman alabileceğiz? Early December, yani aralığın ön girişinde. Mint Redeem platform olarak da OnePlanetNFT.io'yu kullanıyorlar arkadaşlar. Community Pool'da da 95 adet ticket varmış gördüğünüz gibi. Bunlar da işte bu DAO muhabbetinde holder'lara verecekler, moderatörlere verecekler bu ticket'ları. Daha demin ticket'lardan bahsetmiştik. Partnership'lere verecekler. Bu ticket'lar da gelecekte oyun çıktığında yarayacak arkadaşlar. Date'i unutmayın. Burada yapılacak gördüğünüz gibi bakın. One Planet'ta şu anda floor price'ı 255 matic şu andaki atların. Şöyle ben size göstereyim. Yani bu çekilişi kazanırsanız minimum 255 matiklik bir at kazanacaksınız. Eğer at kazanırsanız tabii ki. Ama şöyle bir high to low'a bakalım arkadaşlar. Bu high to low kısmında da direkt gördüğünüz gibi 20 bin dolara bile bir horse'umuz var. Bu unique bir horse. Yani bunu da kazanma şansınız var. Burada 15 bin matiye var. Burada 5 bin dolara var. 10 bin dolara var. Umarım bunu kazananlardan biri biz oluruz. Peki çekilişe nasıl katılacağız? 6 gün kaldı 11'ine kadar. Arkadaşlar, öncelikle Derby Stars'ı şöyle bir Twitter'dan gördüğünüz gibi takip ediyoruz. Sonra retweet atacağız. Şöyle gelelim. Bunu da buradan retweet Derby Stars diyelim. Sizler de buna katılın tabii ki. Şöyle, evet, buradan retweet edeceğiz arkadaşlar. Şöyle bunu da bir retweet edelim. Ardından şöyle bir continue diyeyim ben. Şöyle bakın, latest update. Buraya da direktmen giriyorsunuz. Buraya da ERC adresinizi koyacaksınız arkadaşlar. ERC20 wallet'ınız direkt şurası oluyor. MetaMask wallet'ınız yani. Bunu da buraya koyduktan sonra buna katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık ben de bir parçası oldum bu çekilişin diyelim. Ve demek istediğim bir şey var bu oyunla alakalı. Gerçekten arkadaşlar sağlam bir oyun olacak. Geldiğinde de zaten göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski ve kendi kararıdır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Think the girls with their nails done now. Girls with their nails.